Hepinize yeni bir PUBG videosundan selamlar. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Siz sormadan söyleyeyim, benim de gayet keyfim yerinde. En son çok şanslı bir açılım yapmıştık. Ben de dedim ki bu şanslı açılımımızı çok güzel bir gameplay ile bir taçlandıralım. O nedenle bugün rastgele takımlarla beraber rank kasacağız. Ben de bugün sizlerle beraber hem de Erangel öğrenmiş olacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve aşağıdaki like butonuna basarak mutlaka videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bu arada yayından gelen arkadaşlar tabii biliyordur ama diğer arkadaşların da görmesi adına size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu sayı yayın başlamadan önce yaklaşık 20 binlerdeydi. Yani biz 20 binken karşı taraf 240 binle bizleri eziyordu. Yani 220 binlik bir fark vardı aramızda. Ben de sizlerden birazcık e-popülerliği istemiştim. Çok teşekkür ederim. Hiçbiriniz beni kırmadı. Ve gerçekten karşı tarafa da çok ciddi bir fark attık sizlerin de gördüğünüz üzere. Yani 20 binden bizi 700 bine kadar getirmişsiniz. Hepinize birer birer çok çok teşekkür ederim. Şu anda aynı zamanda normal popülerlik savaşımız da devam etmekte. Bu savaşlarda bayağı bir şanssız geçti zaten biliyorsunuz. Ben başarısız oluyoruz devamlı. Bakın bazı arkadaşlar 540 atan var, 160 atan var, 820 atan var arkadaşlar. Neler neler gelmiş gerçekten. Hepinize çok çok teşekkür ederim tekrardan. Ayrıca biliyorsunuz ki bu sene seviye 6'ya da yavaş yavaş çıkıyoruz. O yüzden popülerliklerinizi mutlaka eksik etmeyin arkadaşlar. ID'm de 52 00 85 33 632. Biz geçtiğimiz açılımda maalesef ki ilk suite'i çıkartamamıştık. Bu nedenle bugün de şöyle bir günün ilkiyle şansımı tekrar bugün de deneyeceğim arkadaşlar tabii ki. Hatta hemen şöyle bir tane 10 UC bastım. Herhangi bir parlama olmadı. Muhtemelen çıkmadı. Hemen bir tane animasyonu geçti. Tekli vuruyorum. Artık sevinecek bir şey kalmadı ki yani. Çıka çıka zaten her şeyim çıktığı için artık sevinecek bir şeyim kalmamış derken bu kaskı gerçekten bu arada beğeniyordum. Hani güzel bir kask. Zaten almayı düşünüyordum. O yüzden çok çok iyi oldu. Zaten diğer kasklara göre de bayağı bir güzel kask olduğunu düşünüyorum. Yani ben zaten medium kullanıyordum ama bunu da kesin kullanacağız. Herhangi bir parlama vesaire hiçbir şey yok. Nedense hep zaten animasyonu geçti olanlardan bir şeyler çıkıyor. Ben şöyle tekrar bir tane geçti vuracağım. Bir tane daha aynen tavadan aldık. 800 parçamız var bu arada. Bir tane de çerçeveyi almışız. Bir tane daha 30 UC son UC'miz zaten. Bunu da bir basalım. Yine herhangi bir parlama göremedik. Maalesef hiçbir şey alamadık buradan da. Zaten buradan alacağımız bir tane set, bir tane de planör kaldı. X-Suite'i her türlü barı doldurduğumuzda zaten alacağız. Tabii şu anda çıkarsa 1000 para ekstra olarak alacağız. Onunla da yükseltiriz muhtemelen. 3 levele falan getiririz diye düşünüyorum. Ben şimdi hemen şöyle kaskımı kuşanıyorum. Bayağı da güzel duruyor. Ha. Evet, maçımızı başlattık. Hemen şöyle Livi'mize başlayalım. Takım bu arada inanılmaz kötü geldi. Bir tane dayı açmış sesini. Şu anda şarkı söylüyor kendi halinde. Bizim amacımız win almak arkadaşlar. Biz direkt şimdi modu temizleme işi dedik mi dedik.
Böyle birini alalım. Bizim takımdan beklenmeyen hareket yukarı sızdılar hayret. O yüzden ben de onlarla hemen sızdım. Bir şey diyeceğim, bu adam burada mı pusuyor? Yalnız burada biri pusuyormuş. Güzel de loot'u varmış. Çökülür. Abi şöyle buradan bomba atıp insanlara rahatsızlık versek. Abi bu arada tam adama gitmişti o ya. Nasıl gitmedi? Nasıl isabet etmedi ya? Bekliyorum. Sadece bekliyorum. Süre var zaten daha sandığın açılmasına ama bizim takım içimden gitmiş. Bak rushladı. Tamam. Bir tık rush'la. 5 saniye kaldı. Açılmak üzere. Direkt açılmak üzere. Direkt açsak mı? Ama gelecekler. Aynen. Geldiler. Vallahi geldi. Abi geldiler abi. Dur bir P90'ımı alamadım daha. Ya bizim takım nerede abi? Bizim takım nerede? Alamadım. P90'ı alamadım. Hiçbir şey yoktu elimde ya. Bence bu adamlarla biz karşılaşırız. Loot'umuzu da geri alırız. Ben kendime inancım tam. Ben şizofren oldum galiba ya. Kimse yok ortalıkta. Ben kendi kendime bir şeyler görüyorum. Hatta direkt dibimizde ya bu. Kaldırmada da adam gördüm bak şurada ama hiç ellemeyeceğim. İnanılmaz bir hata. Başka adam yok zannediyordum. Ben adama pikledim. Takımdan gerçekten beklenmeyen performans. Takım bayağı beni kaldırmaya falan geldiler galiba. Abi beni buradan kaldırabileceksen güzel olur da. Biz de hazır gelmişken güzel bir lootlanırız şimdi. Bizim baygın reis ne oldu acaba ya? Baygın kaçmış herhalde. Bizi bekleyecek hali yok adamın yani. Gitmiş de ne yapacak? Vallahi bak dışarıda. Görüyor musun? Bana sıkıyor. Ayıp değil mi? Güzel kardeşim ha? Ayıp değil mi? Ne sıkıyorsun? Ne oldu? Nane yemedin mi? Başka adam daha var içeride. Bizden de biri var. Sıkıntı yok. Gel gel, nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun? Kaçma, gel lan buraya. Ha şöyle ya. Yani dur adam akıllı bir yerinde. Şimdilik 4x alsak güzel olabilir. Almadılar. Almışlar. Biri atladı. Bir de tavana atladı. Çatıya. Aha bir sürü adam var. Allah. Direkt bunu vurduk. Aha geliyor o da. Ama güzel oynuyorlar şakası. 11 kişi kalmış. Bu arkadaşımız gitti galiba. Sıkıntı. 2 kişi. Aa dur, ikimizden de düşük var. Gelmen lazım ama. Sen gelmezsen olmaz ki o iş. Yapma. Az kalsın ölüyordum ha. Vallahi az kalsın gidiyorduk. Evet sen çok geç geldin. Yapacak bir şey yok. Mehmet arkadaşımız maalesef kaybettik. Maalesef en yakınında olan arkadaşı kaldırdım. Daha hızlı bir şekilde bir an önce dönelim diye de. Şimdi alana doğru ufaktan oynamamız lazım ama biraz etrafı kolaçan edecektim. Bak zaten burada bir adamımı gördüm.
Allah. Lan takıldım. Hemen kendimi kaldırsam direkt cam basabilir miyim? Oğlum takıldım. Vallahi takıldım arkadaşlar ya. Gidecektim ben ne güzel. Kurtardı. Vallahi kurtardı. Aynısından bir tane daha. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Şundan, şundan, şundan. Dön, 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 dön. Allah kahretmesin ya. Dönmeyecektin ondan ya. Oğlum vallahi benim hatamdan gitti. Gerçekten benim hatamdan. Klavyem takıldı ama. Vallahi bahane değil, harbiden klavyem takıldı ya. O zaman bir maç daha Livik tekrardan girelim. Evet, yeni maçımıza girdik arkadaşlar. Bakalım inşallah bu seferki takımımız güzel bir takımdır demek istiyorum. Abi direkt orta alanı oynayalım ya. Bayağı bir kişi atlayacak şimdi muhtemelen. Direkt silah, direkt silah, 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 silah. Şunlardan da bir çekelim. Al silah, al şu silahı, al şu silahı. Geldi, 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 geldi. Vallahi geldi. Biri geliyor galiba bize doğru. Biri var bu arada burada bir yerlerde. Abiyi de vuralım. Abiyi de bir vurayım ama bir vurayım. Yapma be. Yapma be işte. Yapma işte o hatayı ya. Bizim takım orta alanı almış gibi gözüküyor. Ben de onların yanına tekrardan atlayacağım. Bizim takım orta alanı alamamış ve ben boş boşuna atladım şu anda. Ölürsem var ya. Bir yere de gitmem lazım. Tamam sen çok kötü bir insansın. Neden oraya pusuyorsun sen ya? Bu takım var ya beni 40 yıl kaldırmaz arkadaşlar ya. Şu oyunda var ya bir tane smoke kullananı görmedim ya. Oyuna sanki smoke süs olsun diye getirmişler. Evet, loot'umuzu hemen dizdik. Şimdi adamları vurma zamanı artık geldi. Burada biri var. Şimdi arkamıza doğru geçiyor. Bunu bir vurabilir miyiz? Vuramadık. Bunu vuramamamız bayağı bir kötü oldu. Çünkü infomuzu aldı. Bu geri dönecek, geri gelecek. Arkadaşlarına infomuzu verecek. Hayır, beni vurdu, beni vurdu. Hayır ya, niye hep ben vuruluyorum ya? Ya ben bahtsız bedevi falan mıyım? Niye herkes beni vuruyor? Geliyor vallahi. Tam da düşündüğüm gibi oldu gerçekten. Geri geliyor. Bizim için oyun burada sona erer. Abi ben bir elde Erangel'daki kaosu görmek istiyorum ya. Ben bir elde Erangel hadi girdim bakalım. Hem de rastgele takımla. Bakalım ne olacak? Başımıza neler gelecek? Abi bizim takım inşallah birinci mod alanına atlar. Allah'ım lütfen bizim takım da birinci mod alanına atlasın diyecektim. Bir tek 2 numara geliyor bende. Birinci mod alanı çok uzak diye kimse o mod alanına gitmek istemedi. Herkes şimdi buraya atlayacak ve inanılmaz bir kaos olacak. Zaten şimdiden görebiliyorsunuz. Bizim takımın peşinden gidelim. Bizim adamın peşinden gidelim. En azından öyle bir şansımız olsun. Silah da bulduk. Güzel güzel. Silah bulduysak birazcık pusup bekleme işi. Zaten mermimiz kısıtlı çünkü. Gel güzel kardeşim. Gel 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 gel. Rushlamadıkları takdirde çok tatlı 10 numara 5 yıldız oluruz. Ama rushlıyor işte.
Gel gelelim ki rushlıyor. 10 numara. Bombayı da yedik. Oo, mis. Ama ben şimdi Erangel'da nerede atlanacağını hiç bilmiyorum. Ama benim tek bildiğim böyle riskli yerler School'dur, Pochinki'dir. Hani bu tarz yerlerin sıkıntılı olduğunu biliyorum sadece. Ama alanı hiç şu anda School'a falan da atmadı. Yani buradan ne yapabiliriz ki arkadaşlar? Direkt buraya, bu taraflara da gidebiliriz gibi gözüküyor. Bizim 4 numara oraya atlıyor. Biz de onu peşleyelim. Ha, bu dövüş gibi bir şey var ya, onun şeyiymiş, anladım. Orası burasıymış. Olsun, 4 numarayı biz takip edelim abi. Benim maksimum Erangel bilgisi yalnız, fark ettiniz mi onu? Biz de girelim abi buraya 4 numarayla. Girecek galiba. O bayağı fightlıyor biriyle ama. Ha, sen nasıl öldün? Ya adam nerede ki? Çok şüpheli, hiç ses vermiyor bu adamlar. Ah. Tamam. Abi bakalım bir şey var mı elinde? Allah'ım düzgün bir loot olsun ve birileri gelmesin inşallah, amin. İyi bu arada loot'u iyi iyi. Map'in de bu kadar büyük olması ve bu kadar uzun sürmesi beni çok daraltıyor ya. Çok uzun sürüyor. Her yer çok uzak. Ve bizim takım o kadar birbirinden bağımsız ki şu anda ya. Herkes her yerde ya. Siz bu arada bu yeni gelen ASM Abakan'ı beğendiniz mi arkadaşlar? Nasıl bir silah sizce? Ben silahı bu arada beğendim ya. Silah bayağı güzel. Aa, bizim reis bundan kurmuş, biz de kuralım yanına. Aa vallahi açıldı arkadaşlar, açıldı. Oo, bayağı bu arada herkes dip dibe lan. Ne geliyor oğlum? 4 tane loot sandığı falan mı geliyor? Açalım abi. Aa, içinden bu kupon gibi olan şey de çıkıyormuş ha. İyi, güzel. Ama lootlar çok da öyle harika lootlar değil yani. Biraz dandirik lootlar çıkıyor. Bizim olduğumuz yerde hiç kimse yakın değil şu anda. Optimus Prime geliyor sadece bizim buraya doğru. O kadar, başka kimse yok. Erangel'ın şu huyunu gerçekten hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yani hiç kimse hiçbir yerde değil. Hiç kimseyi bulamıyorum. Yani oyunda bot bile bulamıyorum ben ya. Belki nereye gideceğimi bilseydim bulabilirdim adam da nereye gideceğimi de bilmediğim için. Ben yanlışlıkla adam çektim galiba. Bak şurada çatıda bir adam var ama bir de bak alt katta var adam. Direkt bomba attı bizim buraya bak. Direkt yapıştırdı bombayı. Abi adam görmüş burada olduğumuzu. Derse çok güzel olur da. Abi adam tepemize çıktı. Vallahi tepemize çıktı adam. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok çok iyi. O da bize rushlayacak muhtemelen. Aynen. Aynen aslan parçası. Sonra. Sonra. Helal olsun. Tertemiz. Allah'ım bizi inşallah böyle vurmazlar ya. Çok güvensiz hissettiriyor şu anda. İnanılmaz güvensiz hissettiriyor. Bu abi bilgili bir abi mi? Bizi niye buraya getirdi abi? Ne yapacağız biz burada? He, Alana götürüyormuş adam bizi. Gerçekten bilgili bir abiymiş. Ben hiç alana dahi bakmadım. Optimus Prime'ler bu arada arkamızda yok olmuşlar. Kavga etmişler. Megatron falan fightlamış bunlar ya. Yani o kadar kişinin olduğu bir map'te benim sadece 2 kill almam çok garip. Çünkü hiç adam dahi görmedik yani. Gördüğümüz adamları da vurduk zaten. Abi burası çok güzel de bizim buradan vurmaya dürbünümüz yetmez. Bak şurada adam var galiba zaten en başta. Abi benim dürbün oraya varana kadar zaten yok oluyor. Böyle biz de onlara sıksak nasıl olur? Abi nereden sıkıyorsunuz siz ya? Aha bak tankla gidiyor. Abi bu evdekiler hala duruyor. Oğlum şu an her şey şu anda çok karışık. Bu Megatron böyle bize yaklaşmaya başlamış. Gelecekler birazdan, bunlar da gelecek. Bir bunlar eksikti zaten ya. Biz hala alandayız bu arada. Her türlü alandayız. 556 bak burada var da adamın 556'sını aldık ya. Bir de bırakayım en azından bir 20 tanecik kadar falan bıraksak adama şimdilik yeter gibi. 8x çok güzel olur da takabileceğim hiçbir şeyim yok ya. Vallahi araştırıyorlar. Bak bak tank da geldi. Görüyor musun? Patlatacak bizi. Bak şurada dışarıda. Görebiliyorum. Adam şu anda dışarıda. Ve bizim adama bomba atmaya çalışıyor. Ama adam yanmış. Bu adam da yanmış yani. Sıkıntılı. Dışarıda bekleyelim.
Ah be ya.
Bak o da dışarıda.
Evet, tutmak imkanın var mı?
O da dışarıda. Allah! Adam oğlum rushlamış ya adam ya.
Oho.
Gerçi tüm oyun boyunca sadece 2 kill almayı nasıl başardım hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Bence abi biz bildiğimizden devam edelim. Livik Baba'dan devam diyelim. Bir tane de Livik'ten devam. Tekrardan oyunumuz başladı. İnşallah bu takımla artık bir win alabiliriz. Girişimizi yapalım. Oo. Abi bir şey değil mi? Mahvolduk. Biz mahvolduk şu anda. Adam var. Oğlum ben nasıl düştüm ya? Çok iyi. Dışarıdan biri gelmezse 10 numarayız. Ama biri geliyor. Süper ya. Süper süper. Burada bir tane M4 gördüm mü? Bırakmam. Evet. Orta alanı hemen açıyorum. Aktif ettim. Tertemiz. Abi P90 almayın ya. AVM var. AVM var. Direkt çöktüm. Direkt çöktüm. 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 Abi P90'ı bıraktı ya. Tamam. Arkadaşına verdi P90'ı. M4'e hem orta mesafe oynarız. Hem yakından oynarız. Hem uzaktan oynarız. Yalnız bir şey diyeyim mi? Oyunda incelemesi de yalnız fena değil. Gayet güzel bu arada. AVM'yi hiç yakından inceleyememiştik. Tüm takım şu anda oturduk. Yani adamlar bizi bombayla veya molotofla patlatmasın diye uğraşıyoruz diyecektim. Biri rushlamış. Gayet güzel. Yani bir tanesini böyle aldık. Hatta direkt kilimizi de çektik. Ben de burada sol... Allah. Allah.
Allah yapma. Yapma, yapma, etme, eyleme. Etme, eyleme. 10 numara, 10 numara, 10 numara. Gayet güzel oldu. Lan hayır. Ben direkt kendimi kaldıracağım bu arada. Hiç uğraşmam bu arada. Direkt kendimi kaldır. Allah. Görecek beni. Ama dur. Dur dur. Can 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 can. Can can. Önce can bas. Önce can bas. Önce can bas. Elma ye, elma ye. Heh. Bekle. Kendime can basmam lazım. Ölürüm yoksa. Başlayacak gibi ya. Aslında direkt şuraya kaçarsak. Direkt buradan kaçarsak zaten çok rahat bir şekilde kaykaylara biner kaçarız. Şöyle bir tane can basalım. Tamam. Tertemiz. Şöyle hemen alana girmemiz lazım ya. Oğlum hala mutlu insan mı var? Burada da hala adam var ya. Oğlum ne işi var bu insanların burada? Bu adam bizi peşleyecek gibi geldi ama ben yine de kaçıyorum. Uygun bir yer bulalım kendimize. AVM'miz var zaten. İnsanlara böyle bakıp vurabileceğimiz bir yer olması lazım. O yüzden şöyle ben tepeye bir yere pusayım en mantıklısı. Adam lan aynı şeyi düşünmüşüz adamla. Tamam. Sıkıntı yok. Problem yok. Problem var. AVM oynayamadım ya. AVM oynayamadım ya. Son 1v1'de maalesef ki alamadılar ve sadece artı 13 almışım ya. Son iki maç biraz kötü oynadık ama elimizden bu kadar geldi diyelim. O zaman mutlaka kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.